Entity 303. Hepinizin bir şekilde ismini duyduğu bu karakter zamanında bazı oyunculara musallat olmuştu. Durduk yere evleri yanıyor. Rastgele TNT patlamaları oluyor. Piramit şeklinde çimenler çıkıyor ve bazı oyuncuların evinin içinde kaktüs oluşuyordu. Aslında Entity 303 gözleri intikam ile bürünmüş, işten kovulan bir Mojang çalışanıydı. Herkesin yaptığı gibi bir arkadaş grubu Minecraft'a girmişti. Survival dünyalarında kendilerine evler oluşturmuş bir şeylerle uğraşıyorlardı. Ama o oyuncular başlarına geleceklerden habersizlerdi. Beyler, ben biraz ormana odun toplamaya gidiyorum.
Tamam Onurcan, dikkat et.
Oyuncular oynadıkları bu dünyada ne yaparlarsa Entity 303 tarafından takip ediliyorlardı. Tamam, bu odunları toplayıp gece olmadan eve dönerim. Odunların hepsini topladı ve evine doğru yol almaya başladı. Ormanda yürürken çok garip olan bir şeye rastladı. Huş ağacının bir parçası meşe odunuydu. Ve oyunda böyle bir şey olması oyuncuyu bayağı bir şaşırttı. Huş ağacıyla meşe odunu ne alaka ya? Oyunda böyle bir bug olduğunu bilmiyordum. Neyse, geç oluyor, eve döneyim artık. Oyuncu evine doğru yürümeye başladı ve bir süre sonra eve vardı. Rüyaperest, daha demin bir bug keşfettim. Huş ağacının bir parçası meşe odunuydu. Oğlum, böyle buglar var mıydı Minecraft'ta?
Daha önce hiç öyle bir şeye denk gelmedim ama arada sırada oluyor öyle bug'lar ya. Önemli bir şey değildir.
Diğer oyunculardan biri koşarak arkadaşlarının yanına geldi ve onlara kızmaya başladı.
Beyler, benim evime kaktüsü kim koydu? Oyuna başlamadan önce birbirimizi trollemek yok diye konuşmuştuk. Ayıp ediyorsunuz ama.
Fakat oyuncular şaşırdı. Çünkü kaktüs falan koymamışlardı ve bunun da bir bug olduğunu düşündüler. Yok oğlum, ne kaktüs koyması, ben ormandaydım zaten.
Ben de koymadım valla. Hem Onurcan da ormandan dönerken huş ağacının bir parçasının meşe odunu olduğunu görmüş. Muhtemelen sende de bir bug oluştu bence.
Doğru diyorsunuz. Siz trollemediyseniz bug olmuştur. Neyse, ben eve gidiyorum.
Gece olduğu için bütün oyuncular evlerine dağıldı ve uyudular. Sabah olduğunda ise dışarıya çıkıp buluştular. Ama aniden bir patlama sesi duydular. Ya ne oluyor abi? Önce ormandan dönerken garip bug gibi bir şeyle karşılaşıyorum. Sonra Holmwither geliyor, evinde kaktüs olduğunu söylüyor. Ve şimdi de bir patlama sesi duyuyoruz. Benimle dalga falan geçmiyorsunuz değil mi? Çünkü gerçekten korkutucu olmaya başladı.
Sence dalga geçiyor gibi bir halimiz mi var Onurcan? Sen nasıl korkuyorsan biz de korkmaya başladık. Normalde oyunda böyle şeyler olmaz yani.
Oyuncular olan durumlardan gitgide korkmaya başlamıştı ve Entity 303 onları korkutmaya devam ediyordu. Chat'e aniden "Make a wish" diye bir yazı yollandı. Make a wish, bir dilek tut. Oğlum, bu yazıyı kim attı ya? Chat'e yazı yollandıktan sonra oyunculardan biri hiçbir şekilde kıpırdamıyordu ve tepki vermiyordu.
Bir şey diyeceğim. Holmwither neden hiç kıpırdamıyor?
Aa, harbiden Holmwither, orada mısın? Oyuncu bir süre donuk kaldıktan sonra oyundan ayrıldı ve arkadaşları ona ulaşmaya çalışmasına rağmen ne cevap veriyordu ne de oyuna giriyordu. İnternet falan gitti herhalde ya. Neyse, ben gidip bu garip olayları biraz araştıracağım Rüyaperest.
Tamam Onurcan, ben de madene iniyorum. Bir şey olursa haber verirsin.
Oyuncu bu yaşanılan garip olayları araştırmak için etrafı gezmeye başladı. Çöl biyomuna gittiğinde uzakta duran bir karakter gördü. Kullandığı skin çok fazla belli olmuyordu ve Entity 303'ü arkadaşı zannetti. Bu Holmwither değil mi? Hey kanka, neden oyundan çıktın ve neden bize cevap vermedin? Bir saniye, bu Holmwither değil. Ne oluyor ya, bunu gidip Rüyaperest'e söylemem lazım. Aa, sen de kimsin? Lütfen beni rahat bırak.
<laughs> Bir yere kaçabileceğini mi zannediyorsun oyuncu? Attığın her adımı takip ediyorum. <laughs>
Şimşek çaktı ve Entity 303 ortadan kayboldu. Fakat onu gören oyuncu akıl sağlığını yitirmek üzereydi. Hemen koşarak eve döndü. Ama gördüğü manzara gerçekten korkutucuydu. Evleri yanıyordu ve diğer arkadaşı da madenden yeni gelmişti. Rüyaperest, daha demin karşıma birisi çıktı. İlk başlarda Holmwither'a benzetmiştim ama o değildi. Bizi her yerde takip ettiğini söylüyor. Nasıl oyunumuza girdi bu?
Ben de madendeyken durduk yere bir patlama oldu. Kesin bunu o dediğin kişi yapıyor.
İki oyuncu kendi aralarında konuşurken birden oyundan çıkan arkadaşları oyuna geri girdi. Fakat arkadaşlarına ne bir tepki ne de bir cevap veriyordu. Ve birden o oyuncunun skin'i değişti. Entity 303 gelmişti. Oyuncuların önüne bir tabela bıraktı. Garip bir yazı yazıyordu. Bu da ne şimdi? Elim ayağım titriyor. Eğer böyle olmaya devam ederse bir daha Minecraft falan oynamayı düşünmüyorum.
Bir şey diyeceğim Onurcan. Ya Holmwither bizi trollüyorsa bir sürü şey yaşıyoruz ve oyundan çıkıyor. Daha sonra oyuna geri giriyor. Ama başka bir karaktere dönüşüyor. Var ya, kesin bunu o yapıyor.
Aslında doğru diyorsun. Oyuncular birbirine bunun gerçek olmadığını ve arkadaşları tarafından trollendiğine ikna ettiler ve oyunlarını oynamaya devam ettiler. 4 Minecraft günü geçtikten sonra arkadaşları oyuna geri girmişti ve bu gerçekten arkadaşlarıydı. Entity 303 değildi.
Beyler birden bilgisayarım çöktü ve bir süre açılmadı. Burada neler oldu böyle?
Ya yeme bizi şimdi Holmwither. Daha demin de oyuna girdin ve bizi korkutmaya çalışıyordun. Ama helal olsun ha, gerçekten korktuk.
Kanka dalga mı geçiyorsun? Sana bilgisayarım çöktü diyorum. Hem sizi trollesem bunu size söylerdim değil mi gelince? Gerçekten ben değilim.
Aa, orada işte. Daha demin gelen oyuncu orada.
Oyuncular Entity 303'ü gördüler ve peşinden koştular. Fakat o kaçıyordu. Resmen oyuncularla dalga geçiyordu. Birden ortadan kayboldu. Oyuncular etrafa bakınırken Entity 303 oyunculardan birisinin tam önüne şimşek çaktırdı. Ya abi yeter artık, kim bizimle uğraşıyor böyle?
Siz oyunculara bu dünyada asla rahat vermeyeceğim.
İki oyuncu daha fazla dayanamadı ve oyundan çıktı. Diğer oyuncu ise tüm bu olanların peşini bırakmadı. Entity 303 onunla uğraşırken o çözüm yolu bulmaya çalışıyordu. Sanırsam ortalık sakinleşti, bir çözüm yolu bulmam lazım. Oyuncu tek başına dünyada durmaya ve oynamaya devam etti. Her şey normale dönüyor gibiydi. Birkaç saat geçtikten sonra oyuncunun arkadaşlarından biri oyuna geri girdi ve oyuncuyla konuşmaya başladı.
Onurcan, oyunun kaynak kodlarını karıştırdım ve sanırsam bu karakterin adı 303 ve internette araştırdığımda onunla ilgili hiçbir şey bulamadım.
Siz çıktıktan sonra ben de oynamaya devam ettim ve her şey normale döndü Rüyaperest. Oyunun bize yaptığı bir şaka olmalı. Neyse artık kafamızı buna yormayalım ve kendimize yeni bir ev yapalım. Her şey mahvoldu. İki oyuncu her şeyi eski haline getirmek için uğraşıyordu. Evlerini tamir ettiler. Madene inip kendilerine cevher topladılar. Ta ki piramit şeklinde dizilmiş çimenleri görene kadar.
Abi yine mi başlıyoruz ya? Oyunda böyle bir çimenin oluşması imkansız. Oyuncu koşarak evine döndü ve her şey normal gibiydi. Fakat arkadaşına seslendiğinde arkadaşı ona hiçbir şekilde tepki vermedi. Hey Rüyaperest, neden konuşmuyorsun benimle? Daha demin çimenlerden oluşmuş bir piramit gördüm. Arkadaşı birden Entity 303'e dönüştü ve oyuncu gördüklerine inanamadı. Nasıl yani? Rüyaperest, sabahtan beri bizimle oyun oynayan sen miydin?
<laughs> Arkadaşının bilgisayarını ele geçirdim oyuncu. Ve şimdi sıra sende.
Peki neden? Biz sana hiçbir şey yapmadık. Neden bizimle uğraşıyorsun?
Eski bir Mojang çalışanıyım ve kovuldum. İntikam için buradayım. Herkesten intikam almak istiyorum. <laughs>
Herobrine nerede? Oyuncu Herobrine nerede diye sorduktan sonra Entity 303 Herobrine'e dönüştü ve oyuncuya cevap verdi.
Herobrine artık yok. O öldü ve burada sadece ben varım. Onun yerine geçtim. <laughs>
Etrafta şimşekler çaktı ve bir sürü patlamalar oldu. Entity 303 gitmişti. Fakat oyuncular bir daha asla eskisi gibi olamadılar. Psikolojileri aşırı şekilde etkilenmiş ve Entity 303'ün bilgisayarlarına sızdığından şüpheleniyorlardı. Oyuncular oynadıkları server'ı kapatarak bilgisayarlarını formatladılar ve bir süre sonra kendilerine yeni bir Minecraft dünyası oluşturmaya karar verdiler.
Tamam artık ben gerçekten sorun yaşamak istemiyorum ve mümkünse bir şeyler yaparken birbirimizden ayrılmayalım.
Rüyaperest doğru söylüyor. Neyse hadi gelin üçümüzün yaşayacağı bir ev yapalım kendimize.
Bence de beyler. O zaman odunları her zamanki gibi ben topluyorum. Oyuncular beraber yaşayacakları bir ev yaptılar ve bir sürü eşya topladılar. Yeni açtıkları bu dünyada her şey normal gibi gözüküyordu. Hiçbir sorunları yoktu ve garip olaylar yaşamıyorlardı. Ta ki bir gün birisi onları takip edene kadar. Orada birisi var. Eğer videoyu beğendiysen kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutma. Ayrıca açıklamada bulunan linke tıklayarak Discord sunucuma katılabilirsin. Görüşmek üzere.